Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir başka Speed Champions videosuna hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir güncelleme gelmiş Speed Champions'a. Bence arkadaşlar bu oyun yapımcıları kesinlikle çıldırmış olabilirler ama neden çıldırdıklarını bilmiyorum. Çünkü herkese bedava Guardian Titan da atıyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Guardian Titan alması gerçekten çok zor bir pet. Çünkü arkadaşlar tam 30 milyon bu Easter yumurtalarından toplamanız gerekiyor ve gerçekten 30 milyon toplamak inanılmaz zordu. Arkadaşlar şimdiki güncellemede ise Easter City'ye biliyorsunuz ki daha önceden bu petlerimiz vardı. Şimdi yeni petler geldi. Ben hepsini tabii ki açtım hemen hiç beklemeden. Bu petlerin arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Easter yumurtalarının çarpanlarını da arttırıyorlar. Hemen şöyle göstereyim. Bu arkadaşlar yeni gelen petlerimizin en kötüsü ve bu bile çarpı 28 veriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şurada biliyorsunuz ki 10k var ve her zıpladığımızda buradan bize 10k veriyordu. Ama bu en kötü peti taksak bile çarpı 28 verdiği için bir kere zıplamamızda 280k toplayabiliyoruz. Bundan 4 tane taktığınızı düşünün arkadaşlar. Artık yani uçar gidersiniz. Peki en iyisi ne veriyor? Hemen ona bakalım. Hiç gerek yok gerçi en iyisine veya en kötüsüne arkadaşlar ama yine de en iyisini çıkarttınız diyelim. En iyisi de çarpı 70 veriyor. Bu arada hemen yeri gelmişken şunu da söyleyelim. Gördüğünüz gibi ben bunu evolve'leyebiliyorum. Hemen evolve'leyelim arkadaşlar. Göstermek istediğim bir şey var. Gördüğünüz gibi evolve'ledik. Evolve'lediğiniz zaman coin çarpanınız artıyor ama hiçbir şekilde yumurta çarpanınız değişmiyor. O yüzden arkadaşlar kristallerinizi hemen kullanmayın. Yani dikkatli kullanın diye söylüyorum. Yumurta çarpanınız değişmiyor. Ve böylece arkadaşlar buradan tam 5 dakika bile sürmeden 30 milyon hatta 35 milyon topluyorsunuz. Geliyorsunuz arkadaşlar mağazadan hemen titanınızı alıyorsunuz. Bu arada ben bunları biliyorsunuz ki daha önceden almıştım zaten. Bunlar bir kere daha yenilendi arkadaşlar ve ben bir kere daha hepsinden aldım. Şu an koleksiyon olarak tutuyorum çünkü hiçbir ihtiyacım yok şu anda. Ve arkadaşlar oyuna yeni süper pet eklediler ve ismi de Baby Guardian arkadaşlar. Hemen gösterelim Baby Guardian'ımızı. Gördüğünüz gibi şurada duruyor arkadaşlar Baby Guardian. Ağzında da emzik var böyle. Bebek Titan arkadaşlar bu ve bunu almak için ne yapmanız gerekiyor hemen onu söyleyeyim. Öncelikle şuradaki kutuları görüyorsunuzdur. İçinde mavi, sarı ve pembe olmak üzere bu tarzda yumurtalar var. Bu kutulardan toplamanız gerekiyor. Arkadaşlar sizde buralar kapalı olacak tamamen. Görevleri tek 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 yapıyorsunuz. Önce 5 tane topluyorsunuz. 3 tane Royal Kristali veriyor. Sonra 15 tane topluyorsunuz. Easter Kristali veriyor.
20 tane topluyorsunuz arkadaşlar, 10 tane Royal Kristal veriyor. 25 tane topluyorsunuz, 10 tane Easter Kristal veriyor. En iyisi biliyorsunuz arkadaşlar bu. Sonra 30 tane topluyorsunuz, yine 20 tane Royal veriyor arkadaşlar. 35 tane topluyorsunuz ve Baby Guardian'a sahip oluyorsunuz. Henüz tamamlamadım. Çok az kaldı. Bunu da tamamlayacağım arkadaşlar ve Baby Guardian'a da sahip olacağız. Aslında arkadaşlar şöyle göstereyim. Tabii ki bende Baby Guardian var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Baby Guardian'ım var ve normal Titan'dan daha fazla veriyor. 5.5 milyon veriyor arkadaşlar. Ben ise Baby olduğundan biraz daha düşüktür diye düşünüyordum ama halbuki öyle değil. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi Secret Pet'imiz en iyisi 6 milyon. Şu anda bende bir tane Secret Pet, bir tane Baby Guardian, iki tane de normal Titan'ımız var arkadaşlar. Yani diğer petlerin hiçbirine ihtiyacım yok. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bu Baby Guardian'ı alabilmek için kutuları toplayacağız ve ben size kutuların yerlerini göstereceğim. İlk başta arkadaşlar biraz zaman kaybettim, zorlandım çünkü hani kutuların yerlerini tam bilmiyordum. Bir de random, yani rastgele çıkıyor zannediyordum kutular herhangi bir yerden. Halbuki öyle değil arkadaşlar. Kutuların belirli bir düzeni var, belirli bir dakikası var, ona göre çıkıyormuş. Ben oynayarak bunu yanlışlıkla ezberledim galiba, öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bende nasıl Baby Guardian var diye soruyorsanız onu yan hesabımdan aldım. Şimdi sizlere arkadaşlar tek tek kutuların yerlerini göstereceğim ve benim oynadığım sırayla oynarsanız hiç beklemeden arkadaşlar çok hızlı bir şekilde Baby Guardian'a sahip olabilirsiniz. Kapıdan çıkar çıkmaz iki tane görebiliriz arkadaşlar, onu söyleyeyim hemen. Aynen gördüğünüz gibi iki tane gördük ve bunu aldık. Şimdi şu kenardan ilerleyeceğiz. Dışarıya çıktıktan sonra arkadaşlar bu kenara geliyorsunuz. Buradan kenardan kenardan ilerleyeceğiz. Ben de nasıl yerlerini ezberledim bilmiyorum ama öyle alışkanlık oldu, ezberlemişim yerlerini. Şu ileride bir tane var. Pembe kapının yanında. Bunu alıyoruz. Bir de bu binanın üstünde var arkadaşlar. Bunu alıyoruz, gördüğünüz gibi Allah'tan toplamamışlar ha. Bir de şu sarı evin önünde olması lazım. Aynen burada var. Bir de şu orta mekanda olması lazım. Aynen burada da var. Dışarısı bitti arkadaşlar. Yani ben en azından bu kadar biliyorum. Bir de nerede var biliyor musunuz? Şu tepede var bir tane. Shop'un arkasında. Aynen. Burada da var. Tamam, bunu da aldık. Ortada da çıkıyordu bazen. Aynen bunu da alalım. Tamam, şimdi tekrar içeriye giriyorum. Sırayı bozmazlar inşallah. Yani birisi toplamazsa sırayla göstermek istiyorum çünkü. Şimdi şu kenardan gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aynen toplamamışlar. Hemen alalım. Şurada iki tane oluyor. Şu kenarda olacak.
Buradaki arkada olması lazım. Burada yok. Bunu almış olabilirler arkadaşlar. Burada kesinlikle iki tane var. Bir tane burada var. Bir tane bunun arkasında oluyordu. Bunu da almışlar. Ya da çıkmamış da olabilir. Daha zamanı gelmemiş de olabilir. Gene burada çıktı gördüğünüz gibi. Ortaya bakalım bir. Ortada da çıkmamış. Şu ağacın yanında çıkıyor bir tane. Şimdi birazdan bunlar gelebilir arkadaşlar. Aynen burada bir tane daha çıktı gördüğünüz gibi. Burada da çıktı. Şimdi şunun arkasına bakalım. Gördüğünüz gibi gelmiş arkadaşlar. Aldık, hızlıca aldım ben onu, göremediniz belki. Ortada çıktı mı? Çıkmadı da. Şu ağacın yanında çıkıyordu. Aynen ağacın yanında da çıktı. Hemen onu da alalım. Bir ortada kaldı göstermediğim arkadaşlar galiba sizlere. Aynen o da çıktı. Hemen onu da alalım. Böyle sırayla yaparsanız kutuları beklemenize gerek kalmıyor. Hatta millet sizi bekliyor artık, bitirse de gitse bu şeyden diye. Aa arkadaşlar çıkmış arkasında bunun da. Tamam, şimdi dışarıya çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu arada kaç tane topladık ben bir bakayım. O 25 tane toplamışız. Tamam, dışarıya çıktığımız zaman eğer yenilendiyse bitiririz yani. Aynen yenilenmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç beklemiyoruz. Sırayla toplarsanız hiçbir şekilde beklemiyorsunuz. Şunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Artık yerlerini siz de öğrendiniz zaten. Şimdi ileriye gideceğiz, onu alacağız. Binanın üstündekini alacağız. Aynen. Hep aynı yerlerde ve aynı dakikalarda çıkıyor arkadaşlar. O yüzden sırayla toplayın. Ha, sarı evin önündekini almayı unuttuk galiba. Aynen. Tamam, dışarısı bitti arkadaşlar. Yok, shop'un arkası var daha. Shop'un arkasını alacağız. Ortada çıkacak. Aynen ortadan da alacağız. Bitirdik mi biz? Galiba bitirdik ha. Oha, çok hızlı bitirdik lan. Yerlerini ezberleyince bayağı hızlı bitti. Ben bunlar için bayağı uğraşmıştım yan hesabımda. Aynen bitti arkadaşlar ve bir Baby Guardian'ımız daha oldu. Yok artık abi, iki Baby Guardian'la takılacağım artık. Bakalım arkadaşlar. Şimdi gelin bunları takalım. Abi Baby Guardian'lar çok küçük ya. Diğerleri kocaman. Ama çok veriyorlar ya. O yüzden Baby Guardian'ları takacağım ve çok tatlılar ya. Şunlara bakın arkadaşlar. Ağızlarında emzik de var. Büyüyecekler mi acaba bunlar? Ben bir de ona da baktım. Siz söylemiştiniz yorumlarda. Ben bir daha bakıyorum arkadaşlar. Burada evolve çıkmıyor. Yani bunları nasıl evolve'leyebilirler ki bilmiyorum. Bunlar evolve'lenmiyor ki arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kristaller bunlar da çıkmıyor. Bunlara basınca gördüğünüz gibi çıkıyor. Bunlar da çıkmıyor. Bir de arkadaşlar az kalsın unutuyordum. Oyuna yeni trail geldi. Onları da kesinlikle alın. Çünkü çarpanları çok iyi. Yani bunlar sadece biliyorsunuz ki koşuya yardımcı oluyor. Petler sadece Steps'lerinizi daha fazla paraya satmaya yarıyor. Onlar sadece para kasmanıza yarıyor arkadaşlar ve elmas kasmanıza yarıyor. Trail'lar ise sadece steps'lerinizi kasmanıza yarıyor. O yüzden bunları kesinlikle kaçırmayın ve çok rahat bir şekilde alırsınız arkadaşlar. En pahalısı 1.2 milyon olması lazım ki bunu çok rahat bir şekilde alırsınız. Evet arkadaşlar, Speed Champions güncellemesi bu kadardı. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım ve bu petleri kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle birkaç güne Easter eventleri artık bitecek. O yüzden galiba böyle bol bol dağıtıyorlar. Son şansınız olabilir yani. O yüzden kaçırmadan hemen alın arkadaşlar petleri. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bana destek olmak için abone olmayı ve videolar paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.